Merhaba arkadaşlar, ben Çocuk Gelişimi Eğitimi Öğretmeni Emine Baraç. Burada sizlerle yetersizlik türleri ve kaynaştırma eğitimi modülünden üstün zekalı ve özel yetenekli çocukların tanılanması konusunu paylaşacağım. Yapılan araştırmalara göre nüfusun yaklaşık yüzde altmış sekizi normal zeka seviyesi etrafında toplanmışken geri kalanlar benzer bir dağılımla ortalama altı ve ortalama üstünde yer alacaktır. Yaklaşık yüzde on dörtlük kısım parlak zekalı bireyler olarak karşımıza çıkarken yüzde ikilik kısım üstün zekalılardan oluşmaktadır. Şimdi burada tanılamaya bakalım arkadaşlar. Üstün zekalı ve özel yetenekli bireyin ailenin ve yakın çevrenin tutumlarında değişikliklere neden olabilmektedir. Bireyin yaşantısını önemli ölçüde etkileyen tanılama, kritik, dikkatli ve ayrıntılı olarak ele alınması gereken bir süreçtir. Hiçbir anne baba çocuğunu normalin altında görmek istemez. Bu nedenle üstün zekalı ve özel yetenekli çocukların seçiminde objektif ölçme araçlarının kullanılması zorunludur. Ne var ki bu çocukların tespitinde özellikle okul öncesi dönemde kullanılan yöntemlerin geçerlilikleri ve güvenilirlikleri oldukça düşüktür arkadaşlar. Çünkü çocuğun yetenekleri henüz belirginleşmemiştir. Burada önemli bir not düştük. Aday gösterme, test etme, etiketleme ve seçim üstün zeka ve özel yetenekliliğin tanılanmasına ilişkin bir süreçtir. Şimdi tanılamada kullanılan yöntem ve araçlara bakalım arkadaşlar. Tanılamada kullanılan yöntem ve araçlar başarı testleri, aday gösterme, grup zeka testleri, bireysel zeka, yaratıcılık ve yetenek testleri, çocuk gelişim profilleri, arkadaş gözlem ve kanaati, öğretmen gözlem ve kanaati ve alternatif değerlendirme yöntemleridir. Arkadaşlar, Türkiye'de tanılama sürecine bakalım. Türkiye'de eğitim sistemi içerisine dahil olan çocuklara yönelik tanılama işlemleri rehberlik ve araştırma merkezi bünyesinde yapılmaktayken erken çocukluk dönemine yönelik işlemler sadece R A M'larda değil, hastane psikologları ya da özel sektördeki psikologlar tarafından da yürütülmektedir. Rehberlik Araştırma Merkezi ve psikologlar tarafından gerçekleştirilen tanılama işlemleri aile ya da okulun talebi doğrultusunda başlatılmaktadır. Okullarda akranlarından farklı veya grup ortamlarına uyum sorunu yaşayan çocuklar rehberlik araştırma merkezlerine yönlendirilmektedir.
Üstün yetenekli öğrencilere yönelik örgün eğitim dışında destek eğitimi almak isterse uygun sınıf seviyesinde bilim ve sanat merkezi tanılama sürecine dahil olmaktadır. Sınıf öğretmenleri sınıfta akranlarına göre farklı özellikler gösterdiğini gözlemlediği öğrencileri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan gözlem formlarını doldurarak aday gösterir. Sonraki aşamaları bu şekilde sıraladık. Ön değerlendirme, grup tarama ve bireysel inceleme. Şimdi bu aşamalara bakalım arkadaşlar. Ön değerlendirme, aday gösterilen öğrencilerin gözlem formları değerlendirilir. Ön değerlendirme sonucunda grup taramasına girmesi uygun görülen öğrenciler belirlenen tarihlerde ve belirlenen ölçme araçları ile grup taramasına alınır. Bireysel inceleme ise grup taramasında yeterli performans gösteren öğrenciler standart ölçme araçları ile bireysel incelemeye alınır. Evet arkadaşlar, şimdi sosyal çevrenin üstün zekalı ve özel yetenekli çocuğa bakışına bakalım. Çeşitli potansiyellerle doğan üstün zekalı ve özel yetenekli çocukların hayatlarını en iyi şekilde yaşayabilmek için her türlü olanağa sahip oldukları düşünülmektedir. Oysa bu çocuklar da normal gelişim gösteren akranlarından farksız olarak tek başlarına altından kalkamayacakları sorunlarla karşılaşabilmektedir. Üstün zekalı ve özel yetenekli çocuklar aşağıda sıraladığımız unsurlar sebebiyle sosyal ve duygusal sorunlar yaşayabilmektedir. Şimdi bu unsurlara bakalım. Toplumsal önyargılar, bilinçli anne baba yoksunluğu, uygun olmayan sınıflara yerleştirilme, yeterli ve uygun araçlarla tanılanamama, farklılıklarını kabul etmeyen arkadaş çevreleri ve gelişim hızlarına paralel olmayan eğitim programını takip etme. Evet arkadaşlar, bu doğrultuda üstün yetenekli çocuğa sahip anne babaların ihtiyaç duyduğu rehberlik için aile eğitim programları hazırlanıp uygulanmalıdır. Konumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Birkaç değerlendirme sorusu ekledim. Bu sorulara beraber bakalım. Birinci sorumuz, insan nüfusunun yaklaşık yüzde kaçı normal zeka aralığı etrafında kümelenmiştir? Hatırladığımız üzere yüzde altmış sekizi normal zeka aralığında toplanmıştır arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi üstün zekalı ve özel yetenekli bireylerin sosyal çevresinin bakış açısıyla problem oluşturmaz?
Şıklara bakalım. Toplumsal önyargılar, bilinçli anne baba yoksunluğu, uygun olmayan sınıflara yerleştirilme, farklılıklarını kabul etmeyen arkadaş çevreleri problem oluştururken bireyselleştirilmiş eğitim bu gruba girmez arkadaşlar. Burada birkaç doğru yanlış soruları var. Bunlara da bakalım. Tanılama sistemimiz nüfusumuzun yüzde iki, yüzde üçlük kısmının üstün zekalı olabileceğini kabul eder ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Ülkemizde bilim ve sanat merkezi üstün yetenekli çocukların tanılama sürecine dahil olmaktadır. Bu da doğru bir ifadedir. Arkadaş gözlem ve kanaati tanılama sürecinde görmezden gelinir ifadesi yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaş gözlem ve kanaati tanılama sürecinde yer verilir. Fiziksel özelliklerine bakarak bir çocuğun üstün zekalı ya da özel yetenekli olduğu kesinlikle anlaşılabilir ifadesi yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Dersimizi burada bitiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.